Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar herkese arkadaşlar. Ben size bugün bir videomda çileklerle geldim arkadaşlar. Çilek reçeli yapacağız Allah izin verirse. Aslında böyle bir video çekme niyetim yoktu ama bir anda çilek videosu çekelim dedi Sinem. Oturdum böyle çilek ayıklıyordum kendi kendime. Anne videosunu çekelim dedi. İyi tamam çekelim dedim. Normalde çilek videosu çekmeyecektim ama hep birlikte çilek reçeli yapalım arkadaşlar.
Bakalım annem yapabilmiş mi? Bir bakalım, hep birlikte izleyeceğiz.
Yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız bakalım. Bugün pazar vardı. Pazara gitmiştim. Pazarda da böyle küçük küçük çilek reçeller satıyorlarmış.
İskilip reçeliymiş galiba. Aman çileğe.
İskilip çileğiymiş. Çorum İskilip'in şeyi meşhurmuş çileği.
Çileğe.
İskilip çilekleri meşhurmuş, öyle söylüyorlar. Böyle küçük küçük de reçellik diye satıyorlar. Böyle böyle küçük küçük.
Şurada annem şeylerini almış.
Bak şunları ayıklamıştım zaten. Bak şöyle şöyle minik minik çileklik satıyorlarmış.
Ayaklamış.
Biz de dedik 2 kilo alalım da birazcık deneyelim. Küçük şişelere de koyalım.
Dur bir tane yiyeyim. Hı.
Bakalım değişiklik olsun. Biraz ondan biraz bundan derken öyle küçük küçük reçeller yaparız.
Tadı da çok güzel.
Allah izin verirse yeriz arkadaşlar. Çilek tadı güzel mi senin? Beğendin mi?
Çok güzel.
<laughs>
Sabahtan beri yiyorum ben.
2 kiloydu 1 kiloya mu kaldı? Ne yaptı? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar öyle. Bu arada da buradan da Hatice ablayla Ali enişteye de geçmiş olsun diye söylemek istiyorum. Annesi hastanede yatıyormuş. Rabbim acil şifalar versin inşallah. Kalp pili takılacakmış galiba. Kalp pilin takıldıktan sonra iyi gider inşallah.
Kötü düşünmeyelim. İnşallah iyileşir.
Yani Rabbim acil şifalar versin inşallah. Sinem de burada arkadaşlar tatlı yaptı bir yandan da.
Evet. O gün kekimden <laughs> sonra rezillikten sonra. <laughs> Sonra bu sefer gerçekten çok güzel oldu. Kedi dilli, muhallebili, çilekli, muzlu bir kek yaptım. Kek oluyor değil mi?
<laughs>
Pasta mı oluyor? Kek mi oluyor? Şöyle al.
Fırınlanmayan pasta bu sefer.
Aynen fırın. <laughs> Çok güzel oldu ama.
<laughs> Bu seferki.
Aha, sosum. <laughs> Burada da neydi? Çikolata sosumuz var. Üstüne dökeceğim. Çok güzel olacak ama.
<laughs> Arkadaşlar yarın misafirimiz var. Çaya gelecek. Ben reçel yapacaktım. İşte bundan uğraşıyordum. Sinem de tatlı yapayım dedi.
Birazcık
Çilekten dedi koyayım. İyi tamam sen bilirsin dedim.
aynen çileğin yarısı buna gitti.
Çileğin yarısını aldı. Muz koydu. Kedi dili koydu.
<laughs> Aynen muz koydum.
Bu Sinem'in tarifi. Bir şeyler yaptı kendi kendine. Hiç biz karışmadık. Bakalım inşallah tadı güzeldir.
Güzel güzel eminim.
Yarın misafirler notunu verir artık.
Fırınsız yani o günkü keke benzemiyor.
<laughs> Risk almak istemedi bu sefer. <laughs>
Hmm.
Onu bir gün şeye mi yatıracaksın?
Arkadaşlar bunu şimdi ben böyle ayıklayacağım.
Tamam.
Yıkayacağım ondan sonra güzelce. Şekere yatıracağım. Şeker de bekleyecek bu sabaha kadar. Sabah da pişirmeye koyacağız Allah izin verirse. Bu vakti olmayanlar 2-3 saatte bekletse oluyormuş. Benim vaktim var, acelem yok dedim. Akşamdan ıslatayım beklesin.
Tarif kimin?
Bu tarifi de ablamdan aldım. Ablam çok güzel reçel tarifleri yapar. Çok güzel reçeller yapar. Hemen hemen her meyveden reçel yapar. Hepsi de çok da güzel olur. Bunu ablamın tarifiyle yapacağım inşallah.
Sümbül Hanım'la ablası aşçıdır kendileri.
<laughs>
Her şeyi biliyorlar. Çok da güzel yapıyorlar.
Ablam aşçı. Bir lokantada çalışıyor ablam da. Ablamın da el lezzeti güzeldir.
Aynen.
Buradan ona selam gönderiyorum canım ablacığım.
Diloş'un tarifleri. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben bunları ayıklayayım, yıkayayım. Şekere yatırırken de size gösteririm. Sizi çok sıkmayalım fazla. Görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar ben çileğimi yıkadım. Şöyle bir çilek çıktı. Sinem'den kurtarabildiğim anca yedi yedi bitirdi çileklerimi. <laughs>
<laughs> Anne.
Normalde burada ay Sinem. Normalde burada 2 kilo çilek vardı. Çileğimi hep yedi.
Bana da alsaydın o zaman çilek.
Kurtaramadım.
Ben sana dedim.
Ben ne bileyim bu kadar yiyeceğini tahmin edemedim. Bileydim 3 kilo alırdım. <laughs> Neyse artık. Yapacak bir şey yok.
Az olsun, temiz olsun.
Temiz olsun. Yıkadım böyle güzelce. Şimdi bu tencerede koyacağım. Bu tencerede pişireceğim. Derinin olsun ki böyle karıştırması falan rahat olsun diye.
Hı.
Şimdi bunu buna koyacağım. Bu şekilde. Buna şeker koyacağım. Bekleteceğiz artık sabaha kadar. Şekerimi de şöyle bir kavanozumuz var. Kavanoza koyacağım şekeri. Öyle ölçeceğim.
Tamam.
Ölçüyü öyle anlayayım diye, yanlış koymayayım diye şekeri bu şekilde ölçüp koyacağım.
Tamam.
Bu 1 kiloluk kavanoz ya. Bismillah.
Bir kavanoz şekeri çileğin üstüne
Yani 1 kilo. Aynen 1 kilo.
1 kilo.
Aynen. Bu 1 kiloluk şimdi.
Şimdi bu böyle sabaha kadar ıslanacak mı?
Evet, bu kendini bırakacak.
Böyle direkt. Hiç su falan koymuyorsun.
Yok, su koymayacağız. Sen de öğren de ileride yaparsın Sinem Hanım.
Bak. Anca laf anca.
Şimdi ben bir tane daha yarım koyacağım.
Neden?
Çünkü <laughs> çileğim 2 kilo değil artık. 1,5 kilo çilek oldu.
Arada da bana laf vurduruyor.
Normalde 2-2 koymamız lazım. Ben şimdi 1,5'a 1,5 koymuş oldum. Çok koymuyoruz.
Aferin.
Bu şekilde.
Bir yarım. Bu böyle sabaha kadar uyusun şekerlerin içinde.
Aynen.
Bunun sebebi ne böyle?
Bu kendi suyuyla olacağı için. Şimdi bu kendini sulandıracak, şeker bırakacak.
Sabah nasıl olacak acaba?
Şöyle de yapayım. <laughs>
Bakayım. <laughs> Değişik bir şey oldu. Pudra şekerine bandırmış gibi oldu.
Gel git yeme de Sinem bunu.
Yok artık.
Bilemeyeceğim artık.
<laughs> Karnım ağrıdı zaten.
Arkadaşlar Sinem çilek hastası. Acayip çok çilek seviyor. O yüzden de kurtarabildiğimi kurtardım çileği.
Aa.
Burada da tatlımız var. Tatlımızı yaptı Sinem. Bitirdi, koydu, böyle de süsledi.
Evet, kakaosunu döktüm üstüne. Şöyle alttan böyle bir şey. <laughs> Çilekler hep burada. <laughs> Bir borcam.
<laughs> Ay Sinem. Yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi biz bunu burada bırakalım böyle. Dinlensin bu. Sabahleyin de kalan videolarımızdan devam ederiz arkadaşlar.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Günaydın herkese. Arkadaşlar çileğimi akşamdan yatırmıştım biliyorsunuz. Şimdi bugün birlikte pişireceğiz. Çilek reçelimizi yapacağız. Gel Sinem göster.
Burada çileklerimiz.
Arkadaşlar böyle sulanmış kendi kendine suyuyla. Biz şeker üstüne döktük bırakmıştık hatırlarsanız videomuzda. Akşam sabah kalktım böyle olmuş. Şimdi bunu birlikte ocağa koyacağız. Ablam da benden naklen yayın tarif verecek. Burada ablam.
Evet. <laughs> Burada.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Bu ablamın tarifi, ablamın tarifini yapacağız hep birlikte arkadaşlar. Şimdi ben bunu ocağa koyayım, ocakta pişsin. Getir kızım, yakından gösterelim.
Çileğimizi tüpe koyduk.
Arkadaşlar bu bu şekilde pişecekmiş. Biraz bu pişip böyle köpürdükçe köpürdükçe ben size göstereceğim. Bunun köpüğünü alacakmışız. Süzgeçten falan geçireceğiz. İçinden biraz pişince alacağım bunları, biraz daha pişirmeye bırakacağım. Şimdi ben size zamanla aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Bunu pişirmeye bırakalım. Tüpe koydum, pişiyor. <laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Gülme Sinem. Ben şimdi şişelerimi falan getireyim, hazırlayayım hepsini.
Tamam.
Gösteririm ben size.
Tamam.
Ben açarsam bitiremem ben. O yüzden az az olsun böyle şişelere koyayım. 4 tane şişem varmış böyle küçük zaten. Kapaklarımı da yeni kullanacağım. Bunları kullandım. Şu da yeni. Bunları kullan.
Anne yiyebildiğimde ya hep o küçük oldukları iyi oluyor.
Aynen. Bunları deneyelim. Şunları kallasam mı ya?
Bir daha yapacağım mı?
Reçel mi? Yok yeter bu. Yapmam daha. Hepsinden değişik değişik yapsam yeter. Ne yapacağız ki o kadar çok reçeli? 4 şişe bundan çıksa böyle. Şey yaparım. Vişne reçeli yaparım. Kayısı reçeli yaparım. Böyle böyle bir sürü reçel olacak. Ne yapayım?
Bizim evde reçel çok yenmiyor. Sadece çilek seviliyor.
İşte şimdi 4 şişe bundan yaparsam bu 4 şişe gibi de kayısı yaparım. Vişne yaparım. Ondan sonra başka ne yaparım?
Hamarat karılar ya. Biri oradan çalışıyor, biri buradan.
<laughs>
Hani kapı.
Çilek getirmiş, şeyi getirmiş, çileğini.
Hamarat karının işi başka olur ya. <laughs>
Sen küçük şişelere mi yapacaksın?
Ben bunlara yapacağım.
Ben de büyük şişelere yapak diyorum.
Dilek de çileğini aldı geldi. Dilek'in çileğini de burada pişireceğiz arkadaşlar. Sen ne yaptın? Karıştırdın mı çileği?
Karıştırdım da işte öylesine. Ne yapıyorsun Dilek?
Arkadaşlar bu da komşumun çileği. Bunu da pişireceğiz şimdi. Bunu da diğer göze koyayım. Bununki de böyle akşam yatırdı o da. Bu da böyle sulanmış.
İyi, kolay gelsin. Alıştın mı?
Allah izin verirse arkadaşlar yapmaya çalışacağız. Güzel de olmuş. Böyle karıştırayım.
İyi, kolay gelsin. Çalış, iş kadın olur.
Bunu da bu göze koyalım.
Bizim çilek ne alemde? Oo, köpürmeye başlamış.
Benim şey aynen, ne yapayım?
Evet.
Koşturuyorum işte. Aa, senin tarifinle çilek reçeli yapacağız canım. <laughs> 2 kilo da ben aldım. 2 kilo da Sümbül. Kaynar kız kaynar. Vallahi öyle oldu.
Köpürmüş çilek.
5 kilo çilekten kaç kavanoz çıktı?
Arkadaşlar böyle çilek köpürmüş. Bu köpüklerini biz böyle üstünden alacağız. Şu şekilde.
Şu şekilde bir tabağa.
Başka reçel yapmıyor musun?
Bunun üzerinden köpükleri böyle alacağız. Güzel de kabardı.
Bu aynı şuruba benziyor biliyor musun?
<laughs> Şuruba mı benziyor?
Değil mi? Hani çilekli şuruplar oluyor ya, öksürüklere falan. <laughs>
Bunu da bir süzgece koyup süzülsün. Yine altına kalan suyunu alırız.
Aynen.
Şu şekilde.
Allah Allah. Pekmez yerine reçel kullanıyorum diyorsun.
Aynen. Güzel oluyor. Hoşuma Gidiyor. Her gün akşam bir tane yerim.
Aa, bari her akşam bir tane yerim diyor. Hoşuma gidiyor diyor. Yoğurduna çileği.
O zaman çok yapıyor.
O zaman 5 kilo yaptım diyor.
Ben reçeli seviyorum.
<laughs>
Ekmek yemiyorum yani ben. O yüzden yoğurdun üstüne döküyorum ya böyle yoğurt gibi oluyor. Tüketiyorum.
<laughs>
O da güzel olur. O da mantıklı.
Tabii çekil orada.
Çekileyim aşkım.
Biraz bunu kısım ama.
Bence de çok köpürdü o.
Arkadaşlar çileğimiz pişti bu şekilde. İçine şimdi çileklerini alacağım. Getir kızım, yakından gösterelim. Böyle bir 20 dakika falan pişti, 20-25 dakika. Şimdi ben bunu buradan böyle süzgeciyle alacağım. Şuraya koyacağım. Şu şekilde. Köpüğünü de almaya devam edeceğiz hala. Şöyle. Taşıyor. Şu şekilde aldım, bitirdim. İçinde çilek kalmadı.
Köpükleri de burada herhalde.
Aynen, köpükler de orada. Onun şimdi dibini de alacağım. Arkadaşlar bunu böyle aldım. Bu bekleyecek. Şimdi ben bir yandan hala bunun köpüğünü almaya devam edeceğim. Getir Sinem, kameraya gösterelim anneciğim. Bu şekilde pişmeye başladı. Bu piştikçe ben bunun üzerindeki köpüğü alacağım berraklaşana kadar. Biraz daha koyulaştıktan sonra ikisini birleştireceğiz. Reçelimiz tamam.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar gösteririm ben şimdi sana. Biraz daha pişirelim.
Evet.
Arkadaşlar suyumuz böyle oldu, çilek suyumuz. Bu şekilde özleşti. Güzelce bir kıvam aldı. Şimdi şöyle bir paket yağ koyacağım. Parlak olmasını sağlıyormuş bu. Şimdi bunu da burada eriteyim. Sonra çileğini pişireceğiz. İçine koyacağız tekrardan.
Şu çileğini geri koyacağız.
Ay, tüpün altını kapatmadım, açmadım. Onun üstünü sıyır kanka şeyini.
Seyredeceğim.
Aha. Al şu kaşıkla.
Evet.
Yıka yıka dök onun içine. Arkadaşlar şu şekilde yağım eridi. Güzel bir kıvam aldı. Çok da berrak bir kıvam aldı. Yağ da bunun parlaklanmasını sağlıyormuş. Artık köpüğü de kalmadı. Şimdi bunu şuradaki çileğimin içine koyacağım.
Şu şekilde. Arkadaşlar şöyle bir reçelim oldu. Maşallah tebarekallah. Çok da güzel oldu. Şimdi bu birkaç dakika, bir 5 dakika daha tıkırdayacak. Altını kapatacağız, şişeleyeceğiz. Şişelerken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar çileğimi pişirdim. Ocaktan aldım, masanın üstüne getirdim. Çok da güzel oldu reçelim. Şimdi bunu ben böyle şişelere dolduracağım. Ağzını da kapatacağız, vakumlayacağız. Ablam da benim yaptıklarımı aşama aşama gösterdi bana buradan, sağ olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar. Umarım tarifimizi beğenirsiniz.
<laughs>
Tam tutan bir tariftir ona göre.
Deneyebilirsiniz. <laughs> Şu şekilde. Bunun ağzına sıcakken kapatalım ki vakumlasın, atmasın. Şu şekilde. Doldurmaya devam.
Çok kolay ve basit bir tarif. Denemek isteyen rahatlıkla yapabilir.
Bayağı da bereketli arkadaşlar. 1,5 kilodan bayağı reçel oluyor. Yani böyle ilk defa yapanlar falan deneyebilir. Çok rahat. Şu şekilde.
Göster diyor, hemen çekiyor.
<laughs> Ama soğuyor o yüzden.
<laughs> Allah'ım.
Böyle de vakumluyoruz ki şey yapmasın. Atma yapmasın.
Tersine çevir kavanozu.
Öyle yapacağım şimdi. Dur tepsinin içine.
Kapatınca.
Sinem oradan bana bir tepsi ver. Tepsini... Arkadaşlar bunu böyle uyutacakmışız. Çok da sıcak.
Aynı menemen yaptığımız gibi yapsan ya.
Şu şekilde.
Evet, son bir şişe kaldı galiba.
Bir şey daha çıkacak galiba. Ben şöyle
Kaç tane oldu?
3.
küçüklerden 4 tane doldu da ve galiba 5 tane dolacak küçüklerden.
İyi. Dedim ya sana yarım kiloluklardan 3 tane dolar diye. Küçüklerden de 4 oluyor demek ki.
Aynen. Ama ben şunu tabağa koyayım da kahvaltıya yiyelim ya. Bunu şişelemeyeyim.
Aynen birini de koy tadına bak.
Aynen.
Yapmış mısın beni?
Şunu şişelemeyeceğim.
<laughs> Hangisini?
Bunu şuradaki kalanı şişelemeyeceğim.
Şu kadar bir şey kaldı. Bunu da kahvaltı yiyecekmişiz. Yani küçüklerden 4 tane çıktı.
Kahvaltıda denemiş olursun sen.
Ha, aynen.
Aynen. 3 tane çıktı küçüklerden. Aman 4 tane.
Oy kapaklarım açıldı. Anam. Niye atıyor kapaklar?
Benim kapaklardan lan.
Heh, tuttu tuttu. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde oldu çilekler, reçellerimiz.
Bir çekil bakayım anne.
Şöyle. Göstersin.
Şöyle 4 tane küçüklerden.
<laughs> Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Teşekkür ederim buradan da sana da.
Rica ederim, ne demek. Güle güle yiyin. Afiyet olsun.
Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kapattım. Kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle de bir tane ayırdım. Kahvaltıya, yemeğe. Şu şekilde de böyle bir kıvamı aldı. Çok da güzel görüntüsü oldu. Şöyle tane tane çileklerimizi hiç eritmedik. Şu şekilde. Koyuluğu da var. Gayet de güzel oldu. Arkadaşlar
<laughs> Babam acıkmış. <laughs>
denemenizi tavsiye ederim.
4 tane şişemiz çıktı küçüklerden.
Aynen 4 tane de reçelimiz çıktı.
Uyuyorlar bunlar.
Bunları uyutacağız.
Bunlar da kahvaltıya koymak için şey yaptık.
Ayırdım onu da.
Ay her yer şeker oldu ya valla.
Görüşürüz arkadaşlar.